Dijital medyada yer edinmek aslında hem eskisinden daha kolay hem de daha zor. Yani bir şekilde paylaşılıyor, konuşuluyor ama çok fazla marka, çok fazla saat ve çok fazla küçük ölçekli kanaat önderi olduğu için gerçekten üstünde bir tartışma konusu haline gelmesi bir saatin çok da kolay değil.
Doruk merhaba.
Merhaba Eren.
Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Konumuza başlamadan Doruk'taki saati sorayım.
Bugün bileğimde bir Piaget Tank var. Vintage bir saat, kurmalı mekanizmalı, kaplan gözü, kedi gözü diye geçen doğal taş kadrana sahip bir saat. Benim için de yeri ayrı çünkü pandeminin göbeğinde kendime aldığım ilk vintage saatti. O yüzden hem doğal taş kadranları seviyorum hem de Piaget bunun en iyi üreticilerinden olduğu için çok keyifli kullandığım, bence çok da değerini görmeyen saatler bunlar. Yatırım tavsiyesi değildir. <laughs>
Aslında bugünkü konumuzu sufle eden oyuncaklar var önünde.
Evet.
Saat dünyasında sıklıkla duyduğumuz işte Omega, Moonswatch, Swatch işbirliği, ondan sonra Patek Philippe, Tiffany sıklıkla duyduğumuz bu işbirlikleri giderek hayatımızda çoğalıyor.
Evet.
Nedir abi bu işbirlikleri?
Ya bu işbirlikleri aslında çok da hani yakın zamanda hayatımızda kapladığı yer saat dünyasında artsa da aslında vardı fakat son senelerde biraz evrim geçirdi. Biz normalde marka marka işbirliği çok fazla görmüyorduk. Daha doğrusu saat markasıyla saat markasını çok görmüyorduk. Daha çok saat markalarını çapraz işbirlikleri yaptıklarına şahit oluyorduk. Yani farklı sektörlerden bir moda markası olabilir. İşte Rolex'in mesela Domino's'la yaptığı saatleri var. Bu saatler aslında tam da işbirliği gibi değil belki ama kadrana Domino's logosunu basarak Domino's'un işte franchise sahiplerine, üst düzey yöneticilerine belli bir başarıyı elde ettiklerinde hediye edilebilecek bir saat üretiliyor. İşte Körfez ülkeleriyle yapılan mesela kanjarlı kadranlar var. Orada yöneticilerin hediye ettikleri saatler vesaire. Fakat zaman içerisinde bu biraz daha aslında iki tarafın ortak çabasıyla bir beyin fırtınası sonucunda ortaya daha özgün, daha farklı bir ürün koydukları bir işbirliğine evrilmeye başladı. Ve dediğin gibi orada da farklı markaların bir araya geldiğine şahit olmaya başladık. Bir saat markasıyla saat sektörüne tanınmış şahısların bir araya geldiğine şahit olmaya başladık. Bir saat markasıyla bir sanatçının bir araya geldiğine şahit olmaya başladık. Saat markalarıyla platformlar falan derken yine çapraz marka işbirlikleri. Bu işbirlikleri her geçen gün daha fazla hayatımızda yer etmeye başladı. Bunun da bence esas sebebi aslına bakacak olursan dijital medyada yer edinmek aslında hem eskisinden daha kolay hem de daha zor. Yani bir şekilde paylaşılıyor, konuşuluyor ama çok fazla marka, çok fazla saat ve çok fazla küçük ölçekli kanaat önderi olduğu için Gerçekten üstünde bir tartışma konusu haline gelmesi bir saatin çok da kolay değil. Uzun vadeli olmuyor birçoğu. Dolayısıyla ne yapıyorlar? Markalar güçlü bir işbirliğiyle ortaya çıkıp ya da gerçekten iyi bir takipçi kitlesi olan bir şahısla, bir kanaat önderiyle bir saat üretim, markalarının üstündeki o spot ışıklarını daha uzun süreli kılmaya çalışıyorlar. Doğru kitleye ulaşmaya çalışıyorlar. O kişi vasıtasıyla o kişinin etrafındaki saatsever gruba ulaşmaya çalışıyorlar gibi bir pazarlama faaliyeti esasen bu bakacak olursan. Bu sebeple de hayatımızda kapladığı yer son senelerde hem arttı hem de senin de dediğin gibi biraz daha evrim geçirdi. İşte mesela Omega Swatch işbirliği, Moon Swatch bunun en iyi örneklerinden birisi. Yani enteresandır. Aslında Swatch grubun bir başka işbirliği Omega Blancpain 50 Fathoms'da bana göre en başarısız örneklerinden birisi. Yani tabii başarısızlık göreceli, tartışılabilir. Çok beğenenler de var. Ürün olarak ben de ortaya çıkan saati çok beğenmiş olsam da hatta bence Moonswatch'tan daha bile güzel olduğu tartışılabilir. İşte Sistem 51 otomatik mekanizma kullandılar vesaire. Fakat bu işbirliklerini ben aslında bir kıvılcımı yakmak, yani ateşi ilk yakmak gibi görüyorum. Fakat önemli olan o ateşi sürekli kılmak. Omega bunu çok iyi başardı. Swatch da çok iyi başardı. Yani Omega Swatch işbirliği, Swatch mağazalarının önünde kuyruklar oldu. Bir yerden sonra Moon Swatch almasa da insanlar Swatch mağazasına bir ayağa alıştı. Hani bizdeki esnaf tabiriyle ve Swatch kataloğu çok aslında geniş olduğu için farklı saatlere de yönelmeye başladı. Ben bile mesela bunun bir örneğiyim. Yani son bir sene içerisinde Swatch'tan Moon Swatch olmayan 3 tane saat aldım mesela. Onun haricinde sen de aldın biliyorum ki. Omega da bunu çok iyi başardı. Omega kataloğu da fazlasıyla çeşitliliği yüksek. Fiyat olarak ülkemizde maalesef artık olmasa da dünya ölçeğinde lüksün erişilebilir tarafında kalan bir marka. Çok fazla butiği var, çok fazla bayide satılıyor. Erişmesi göreceli daha mümkün. Dolayısıyla Omega da bu ivmeyi pozitif anlamda kullandı ve satışlarına yansıdı. Fakat Blancpain'e bakacak olunca Blancpain Swatch grubun içinde aslında tarihçesiyle, saatçilik anlamında yaptıklarıyla en köklü markalardan biri olsa da arkasında pek bir ivme yoktu ve bu 50 Fathoms işbirliğiyle bile o ivmeyi bence hareketlendiremediler. Sebebi de işte dediğim gibi bir defa katalogları yeterince çeşitli değil, çeşitli olsa da günümüz şartlarında saat severleri cezbeden model sayısı bence çok fazla değil ya da fiyatları çok yüksek kalıyor. Bayi sayısı az vesaire gibi sebeplerle yani kıvılcımı yaktılar. Yine sıralar oluştu. Fakat Blancpain bunu devam ettiremedi. Burada önemli olan da sürdürülebilirlik.
Onun haricinde sen mesela Patek Philippe ve Tiffany'den bahsettin. Tabii o son yılların yine en büyük işbirliklerinden biri oldu. Patek Philippe ve Tiffany & Co aslında tarihsel olarak baktığında çok uzun süredir iş yapan iki firma. New York'taki Tiffany & Co mağazası senelerce sattığı Patek Philippe saatlerinin kadranına Patek Philippe'in onlara verdiği bir imtiyazla kendi markalarını, kendi isimlerini yazabiliyordu. Ancak bu tam da bir işbirliği değildi. Yani var olan bir saati belki bir sonraki seviyeye taşıyorlardı. Ancak geçen sene tanıttıkları turkuaz, Tiffany turkuazlı mavisi kadranla o 5711 gerçekten iki markanın DNA'sının bir araya getirdiği ve sıfırdan üretilmiş bir saat olarak karşımıza çıktı. Beğenilir beğenilmez ama ne olursa olsun bu heyecan verici bir şey. Dünyanın lüks anlamındaki en büyük markalarından ikisi bir araya geliyor ve bir saat üretiyor. Bunun biraz daha belki niş tarafına, daha butik tarafına inecek olursak mesela Louis Vuitton grubun yakın zamanda bağımsız saatçiliği ilerletmek için bir girişim olarak kurduğu La Fabrique du Temps, Recep Recepi'nin markası Akrivia ile bir işbirliği yaptı. Onun haricinde bağımsız saatçiler birbirleriyle işbirlikleri yapıyor. Mesela Kari Voutilainen bunu çok sık yapıyor. Dünyanın herhalde tartışmasız en iyi giyoşe ustası. Giyoşe kadranlarda Kari Voutilainen'den iyisinin olmadığını düşünüyor birçok kimse. Kari Voutilainen Moritz Grossmann'la saatler yaptı, De Bethune'le yaptı, Armin Strom'la yaptı vesaire. Yani dünyanın en iyi giyoşe kadrancısı geldi. Kadranı o koydu. Ancak öbür markada DNA'sından komplikasyon olabilir, kasası olabilir, kadrandaki farklı oynamalar olabilir. Bir parça sundu ve iki marka bir araya gelerek aslında sinerjiden daha iyi kümülatif bir şey çıkartma çabası diyebiliriz buna. Bu sebeplerle de tabii her geçen gün daha fazla örneğine şahit oluyoruz. Evriliyor. Dediğin gibi farklı örnekleri de var. Sadece markalar arası değil. Belki çok konuştum ama burada şahıslardan da bahsetmeli miyiz mesela?
Aslında sorularımı çalıyorsun biraz ama tabii ki bir tanesi oydu.
Gazı aldık, özlemişiz birazcık, yürüyorum, çok pardon.
Şimdi işbirliklerinin hepsinde aslında iyi kötü örnekleri verdim. Marka, saat, işte bayi ve saat markası örneklerini verdin.
Evet.
Bir de işin kişisel boyutu var. Kişisel boyutundan kastım şu.
Şahıs işbirlikleri gibi.
Şahıs boyutu, şahıs.
Ya orada tabii iş biraz dallanıp budaklanıyor. O da kendi içinde ayrılıyor. Bir defa bir saat sektörü içinden şahıslarla yapılan işbirlikleri var. İşte buna mesela bu saati sayabilirsin. Hodinki'nin kurucusu Ben Clymer'ın Casio G-Shock'la kendi ismine özel tasarlanmış, üretilmiş bir saat. Hakeza John Mayer'ın da var. Bu isimler saat sektöründe nüfuzu gerçekten çok yüksek, saat kültürüne etkileri çok büyük isimler. Dolayısıyla birçok saat sever farkında olarak ya da olmayarak, sen ben de dahil olmak üzere bu insanların zevkini kendi zevki gibi zaman içerisinde adapte ediyor. Dolayısıyla bu kişilerin attığı her adım çok önemli. O saatlerde aslında o marka için bence bir avantaj. Saat sever kitleye ulaşmaları açısından avantaj. Mesela Furlan Marri de geçtiğimiz sene içerisinde Veiko, Revolution dergisinin kurucusu Veiko ve dünyanın en meşhur koleksiyonerlerinden Aura Montanari Goldberger ile otomatik bir kronograf çıkarttı. Ya bu iki ismi dünyanın en iyi koleksiyonerlerinden biriyle dünyanın en büyük saat medya platformlarından birinin sahibini bir araya getirdiğinde yarattığı ses, konuşulma süresi kesinlikle çok daha artıyor demin dediğimiz gibi. Ve ortaya da genellikle iyi bir ürün çıkıyor. Çünkü bu insanlar birçoğumuzun dediğim gibi bilerek ya da bilmeyerek zevklerinin oluşmasında zaten çok ciddi pay sahibi. O da saate yansıyor genellikle. Bir de sektörde aslında farklı şekilde var olan insanlarla yapılan işbirlikleri var. Misal bir saat tasarımcısıyla, bir işte saat sektöründe farklı çizerliğiyle ön planda mesela Second Second son senelerde hayatımıza giren bir aslında Instagram hesabı iken bugün belki 20-30 markayla bilemiyorum işbirliği yapmış bir isimden bahsediyoruz. O çok eğlenceli, yaratıcı, kreatif zihnini kadranlara yansıttığı saatleri görmek beni de seni de birçoğumuzu heyecanlandırıyor. Veya Alain Silberstein çok meşhur bir sanatçı ve saat tasarımcısı olmasının ötesinde yakın zamanda son 3-4 senedir Louis Erard'la düzenli bir işbirliği içerisinde. O saatler hakeza çok ilgi çekici, güzel ve Alain Silberstein DNA'sını sadece kadrandaki ufak 4-5 oynamayla görmek birçok insana bir haz veriyor. Çünkü aslında kolay bir şey değil. Birkaç fırça, renk ya da çizgi darbesiyle başka bir markayı insanlara ya da başka bir ismi anımsatmak 40 milimetrelik bir saat içerisinde. Bir de bunların ötesinde saatlerden bağımsız kendi alanında başarılı insanlarla yapılan işbirlikleri var. Mesela Audemars Piguet yakın zamanda Travis Scott'la bir ünlü bir rapçiyle işbirliği yaptı. Biliyorsun bu biraz da açıkçası dürüst olalım negatif tepkilere sebebiyet verdi. Muhakkak ki hitap ettiği bir kitle var, beğenenleri var. Ancak biraz Audemars Piguet markasıyla Travis Scott'ı pek uyuşturamamaktan öte gelen bir tepki de duyuldu. Özellikle daha saat sever kitle böyle düşündü. Onun haricinde yine Audemars Piguet yakın zamanda Marvel'la bir işbirliği yaptı. İşte Spider-Man saatleri üretildi, Black Panther saatleri üretildi. Bununla ilgili de insanlar kutuplaştılar. Bu işbirliklerinin böyle bir avantajı olduğu gibi dezavantajı da var. Çok hassas çizgiler. Her zaman da kestirmek mümkün değil nasıl bir sonuç vereceğini. Pozitif örnekleri gibi negatif örnekleri de var ama şu bir gerçek, bunlar çok konuşuluyor. Bunlar genel geçer, geniş çaplı konvansiyonel medyada normal bir saat modelinden çok daha fazla yer buluyor. Bu da markaların ne olursa olsun ihtiyaç duyduğu bir konu.
Bunların haricinde bir de yani hayal günümüzde sıklıkla ikimizin de aslında vakit geçirdiği, tüm saat severlerin vakit geçirdiği saat platformları var. Onlara özel işbirlikleri de aslında var.
Evet, bir de o var.
Onlara birkaç
Yani işte çok hakikaten dallı budak, çok dikeyi var. Ya Hodinkee ile yapılan bunlar da bazen işbirliği gibi, bazen onlara özel çok saatte oynanmasa da limitli seriler gibi saatler ortaya çıkıyor. İşte Hodinkee bir marka ile işbirliği yaptığı zaman kimi zaman tepki toplasa da, haklı tepkiler toplasa da o markanın Farkındalığı kesinlikle çok artıyor. İnsanların o markaya dair farkındalığı çok artıyor. Aynı şekilde Revolution bir şey yaptığında, Wyckoff bir şey yaptığında o markanın farkındalığı artıyor.
Burada aslında elimde taze bir örnek var Hodinke'nin işbirliklerinde. Yeni Braun bir Limited Edition bir saat çıkardılar.
Evet. Aynen. Çok çok da güzel bir saat mesela. Ben çok beğendim.
İnsanlar Braun'un saati olduğunu da bilmiyor. Herkes diş fırçası veya kahve makinesi zannederken
Aynen öyle, değil mi? İşte beyaz eşya ya da ev aleti falan gibi düşünürken işte bu tarz bu markaların saat severlerin radarına girmesine ciddi şekilde katkı sağlıyor ve bence o markalara da aslında ücretsiz ya da ücretsiz demeyeyim, sonuçta ticari karşılıklı bir çıkar ilişkisi olsa da kreatif anlamda bir yol çiziyorlar, yol haritası çiziyorlar. Yani Hodinke'nin Braun için tasarımına katkı sağladığı saat, saat severlerin beğenmesine çok yakın bir saat. Braun o çizgiyi devam ettirirse, oradan doğru çıkarımları yaparsa yolu saat sever kitleye ulaşmak açısından doğru bir yol mesela.
kazan kazan ilişkisi var.
Kazan kazan ilişkisi kesinlikle. Bunun ülkemizde de bu arada seneler içerisinde örnekleri oldu. Yani Türkiye Saat Kulübü, TR Watch Club'ın işte Zenith'le yaptığı bir Defy modeli var mesela. Horobox'ın işte Chopard Alpine Eagle'ı var. Zamanında bizim de DD saat olarak katkıda bulunduğumuz distribütörü olduğumuz Concorde'un C2 modeline mesela Türkiye Saat Forumu ile TSF için özel bir seri yapmıştık. Bunun böyle örnekleri ülkemizde de var. Dediğim gibi bunlar tabii çok daha kısıtlı kitlelere hitap etse de yani bu markalar sonuçta seneler içerisinde milyon milyon ciro yapıyorlar. Belki orada satacakları 20-30 adet onların finansallarına çok büyük bir katkı sağlamasa da doğru kitleye ulaşması açısından o pazarda, o bölgede iyi temsil edilmesi ve saatsever kitlenin daha fazla konuşması, birbirine daha fazla anlatması, daha fazla temsil edilmesi açısından kıymetli işbirlikleri. Dolayısıyla platformları, saat topluluklarını, o medyayı falan da ayrıca kıymetli buluyorum ben.
Dersimizin sonuna gelirken aslında Doruk Ünlü olarak senin fikrini almak istediğim, hani sevdiğin ve sevmediğin işbirliklerini de aslında yeri gelmişken sorayım. En sevdiğin saat işbirliği nedir?
Ya zor. Mesela vintage olarak dediğimiz gibi çok da fazla örneği yok. Biraz daha görece yeni başlamış bir olay iki marka işbirliği ama IWC Porsche Design kronografları 90'ların başındaki bence çok güzel saatler. Titanyum olanları özellikle. Onun haricinde Kari Voutilainen'in Moritz Grossmann'la yaptığı o German Silver muhteşem saatler. Kudoke'nin K2 modelinin İngiltere'deki bir bağımsız saatçi bayisi olan, bağımsız saat bayisi olan The Limited Edition için yaptığı limitli serisi çok güzel bir saat. Bilmiyorum yani çok da fazla örneği var. Bir şeyi unutup haksızlık yapmak da istemem. Mesela Montblanc'ın Eric Wind önderliğinde tasarlanmış bir Minerva monopusher kronografı var ki son senelerin en başarılı işbirliklerinden. Yani pahalı bir saat, çok limitli bir saat, zaten satıldı bitti bildiğim kadarıyla. Ama bunlar gerçekten ortaya ne kadar kaliteli ve heyecan verici şeyler çıkabildiğinin çok iyi örnekleri kesinlikle.
Kötüyü tahmin ediyorum ama bir de az daha <laughs> duymak istedim.
En kötü işbirliği diyebileceğin saat.
Ya en kötü mü bilmiyorum ama benim hiç beğenmediğim ve genel olarak da çok beğenildiğini düşünmediğim bir işbirliği Hublot'un Nespresso ile yakın zamanda yaptığı saat. Yani bir defa iki markanın az önce de bahsettik ya, bir yerde öyle ya da böyle ortak paydada buluşması lazım. Nespresso ile ben Hublot'u pek yan yana koyamıyorum. Onun haricinde ortaya çıkan ürün de güzel veya başlı başına cazip bir ürün olur da hani arkasındaki markayı çok da önemsemezsin. Orada çok öyle bir şey de göremiyorum. Yani benim açıkçası koluma takacağım bir saat değil pek o. Ama muhtemelen onu zaten daha üretimi bitmeden evvel Nespresso ve Hublot üst yönetimlerinin ciddi bir kısmına hediye etmişlerdir ya da satmışlardır. Hani satıştan ziyade orada bence yarattığı imaj ve etki çok pozitif değildi. Benim beğenmediğim işbirliklerine vereceğim ilk örnek en azından hafızamda taze olduğu için şu an Hublot Nespresso mesela.
Videomuzun sonuna gelirken eklemek istediğim farklı bir şey.
Bu videoyu izleyen sevgili takipçilerimiz, öncelikle takipçi değilse kanalımıza abone olurlarsa çok seviniriz. Onun haricinde bizimle lütfen yorumlarını paylaşsınlar, düşüncelerini eksik etmesinler, favori işbirlikleri nedir onları söylesinler. Önümüzdeki süreçte de nelerden bahsetmemizi istiyorlarsa her zaman gibi aşağıya yazarlarsa değinmeye çalışacağız.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.
Görüşürüz Eren.